Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Ve tüm canlara hayırlı pazarlar olsun inşallah. Bugün ne yaparım ne ederim diyordum. Kanala nasıl bir sohbet atabilirim ya da bugünü es mi geçsem diyordum. Derken can kardeşlerimden bir tanesi, ahiretlik dediğim can kardeşlerimden bir tanesinden bir ses kaydı geldi. Onun üzerine inşallah kısa bir okuma yapalım istedim beraberce. Allah razı olsun kendisinden de. Can kardeşim ses kaydında şöyle söylemiş. Hani diyor anda durmaktan, anda yaşamaktan bahsediyoruz ya. Anda durabilen bir birimde geçmişle gelecekle alakalı bir düşünce, bir hissediş, bir zihinsel aktivite kalmaz. Peki bu birim için geçmiş günahlarına tövbe durumunu nasıl algılamalıyız? Tövbeyi eder geçer mi? Yoksa bu durum o birimde nasıl bir hissedişle yaşanır şeklinde bir soru. Şimdi aslımız olan dalga boyutundan ya da kuantum alanından baktığımız zaman üç şey bizim için söylenemez. Yani bizim hakikatimiz açısından üç şey bizimle beraber anılamaz. Bunlardan birisi, biz birisi değiliz. Yani bir kimse değiliz. Biz bir şey değiliz. Ve bizim için ileriye doğru akan bir zaman ve gelmiş gelecek kayıtları söz konusu değil, olamaz. Yani hiç kimseyiz, hiçbir şeyiz ve asla zamana, ileriye doğru akan zamana biz tabi değiliz. Şimdi Can kardeşimin sorusuna gelelim. Asli hakikatini fark etmiş, yani öz risalet boyutunu fark ederek öz Rabbi boyutunu müşahede etmiş ve hal etmeye çalışan bir birim geçmiş ve gelecek kayıtlarından çıkmıştır. Çıktığına göre zihnin pompaladığı o, ben bir kişiyim ve ben bu bedenle kayıtlıyım, ben bir şeyim bakış açısından da kurtulmuştur. Ne demiştik başlangıçta? Ben bir kişi değilim, ben bir şey değilim ve ben an içreyim. Ve hatta o ben arşın altında an içre her an bir var bir yok. Yani o her an yeni bir şende ya. Aslında bir tecelli bir daha olmuyor. Çok derin tefekkür edelim canlar. Ve tüm dillerdeki ortak kelime neydi? La ilahe illallah. E bu durumdayken Allah, dehr benim derken Biz hangi zamandan, hangi ben kaydından görülebilen, tanıklık edilebilen bir form olma durumundan, bir şey olma durumundan bahsedebiliriz? Her sohbetimizde anlatmaya gayret ediyoruz bunları. Birkaç gün önce de bir can kardeşim, sohbetlerin tamamını neredeyse dinleyen bir can kardeşim çok açık bir itirafla şöyle söyledi. B sırrını anlayamıyorum, oturtamıyorum. Bir türlü algılayamıyorum. Çok samimi bir itiraf. Oysa her işe besmele ile başlamamız gerekiyor ya hani. Ya da ey iman edenler, billahi ile B sırrı ile iman edin Allah'a. Ayet-i kerimesi var ya. Ya da onların birçoğu billahi ile iman ettiklerini söylerler ama B sırrı ile iman etmemişlerdir. Diyor ya ayet-i kerime. Ya aklımızı başımıza alsak, sadece şu kısacık bakın şu kısacık söylemleri değerlendirsek, oturtabilsek rüyalara dalmamızın imkanı yok. Birçok ayet ve hadisle sabit. Başımıza gelen musibet adı altındaki ne varsa gelmeme ihtimali yok. Ayet ne diyordu? Hatırladığım kadarıyla. Başınıza gelen her musibet sizin başınıza gelmeden önce bir kitapta mutlak yazılmıştır. Bunu başınıza gelen iyi şeylere çok sevinmeyin, elinizden çıkana da üzülmeyin diye söylüyoruz. Her şey son derece açık. Basit bir şekilde bakın en basit bir şekilde anlatmaya gayret edersek B harfinin manasını, bunu defalarca demirci örneğiyle anlattık zaten. B tokmaktır. Demiri döven demircidir. Ve o tokmak biziz. Yani aslında yok hükmündeyiz. Ve biz o yok hükmündeki varlığımızla utanmadan ben diyoruz. Benim diyoruz. Şöyle bakabiliriz. Alemlerin Rabbidir Allah. Elhamdülillah. Hamd mutlak değerlendirme Allah'a ait ya. O da alemlerin Rabbi. Tüm Rabbi boyutların mülkiyeti kendisinde ve hamd ona ait. Ona mahsus. La ilahe illa Allah. Arşın altındaki alemde, halk olunan alemde La ilahe illallah manasının dışında bir şey yok. Allah'tan gayrı bir varlık yok. Onun isimlerinin, sıfatlarının tecelli sahası, tezahür alanı ya da nasıl bakarsanız bakın.
Ya da şöyle değerlendirebiliriz. Bu data okyanusunda ya da bu holografik evrende aslında bizim beyinlerimiz birer arayüz ve her bir beyin kendi ruhunu üretiyor. Yani tekamülünü gerçekleştiriyor birimsel bazda, arşın altında. Ama dikkat edin, hologram dediğiniz şey de tek bir zerre bütünün bilgisini kapsıyor, bulunduruyor. Yani o beyin bir yerde, hani ayet-i kerimede diyor ya, biz onları nasiyelerinden tutup çekip götürürüz ya da herkes şakilesi üzerine ameller ortaya koyar. Yani kendi potansiyel esma terkibine göre fiiller açığa çıkarır her birim. Ve o beyin, o hissediş, zihin diyelim ya da ya da şeytani bilinç olarak tanımlayın, fark etmez. O birimsel algı ozan yüzünden ben diye tanımlıyor kendini. Ve bu illüzyona tabi oluyor. Oysa her zaman bahsediyoruz. B olan bu yokluk bedenimiz, bu toprak, bakın toprak, ham maddesi de toprak olan bedenimiz, yani bu dünyaya ait, bu dünyanın malı olan ve burada kalacak olan, toprak olacak olan bu beden, yokluğun zaten simgesi. Hazreti Ali'nin lakabı neydi? Ebu Turab'tı zaten. Toprağın babası. Yani yokluk hissedişinde zirve. O yüzden Efendimizin omuzlarına çıkarak o en büyük putu kırabildi zaten. Kabe'nin içindeki. Lütfen artık anlayalım. An içre olan asli varlığımızı idrak edelim. Bizler bir kişi değiliz. Bizler beden kaydıyla tanımlı değiliz. Ve bizler akan zamana tabi, geçmiş ve gelecekle kayıtlı değiliz. Yani bizler bir kişi değiliz. Bizler arşın altında form düzeyinde sonlu sınırlı olarak algılansak da bir şey değiliz. Ve bizler geçmişe geleceğe tabi, akan zamana tabi varlıklar asla değiliz. Bizler an içreyiz diyerek inşallah bu kısa sohbetimi burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir sohbet olmuştur diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimden çok çok seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.